Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Hira daha önceden Orhun'u defalarca uyarmıştı. Doktorun çok tehlikeli olduğunu söylemişti. Ama Orhun her zamanki gibi Hira'nın fikirlerini küçük gördü ve onu dikkate almadı. Maalesef ki şu an Hira bunun cezasını çekmeye devam ediyor. Orhun şu anda Hira için büyük bir mücadele verse de Hira çoktan çöreği yedi. Bu yüzden hızlı bir şekilde zehirlenmeye devam ediyor. Hira'nın kurtulabilmesi için hastaneye gitmesi gerekiyor ama doktorun gözü o kadar döndü ki Orhun'un Hira'yı hastaneye götürmemesi için elinden gelen kötülüğü yapacak. Doktor Orhun ve Hira'ya daha fazla zarar vermesin, Orhun Hira'yı kurtarsın, onu hemen hastaneye götürsün, Hira ölmesin diyenler videoyu beğensin lütfen. Orhun tam olarak da bizim istediğimiz gibi yapacak. Hira'yı hastaneye yetiştirebilmek için büyük mücadele verecek. Ama doktor bu süreçte Orhun'u engelleyebilmek için kötülükler yapmaya devam edecek. Gizli bir şekilde Orhun'u bıçaklamak isteyecek. Ben doktorun Orhun'u bıçaklayabileceğini düşünmüyorum. Bıçaklasa bile Orhun yine bir şekilde Hira'yı hastaneye yetiştirecek. Hira aslında beni birazcık sinirlendirdi. Bu şekildeyken bile Orhun'un hayatını düşünüyor. Orhun ise aslında onu önemsemiyor. Hira Orhun için ölümü bile göze aldı ama Orhun yeri geliyor Hira'yı aşağılıyor. Bu durum ise benim sinirimi bozuyor. Bu yüzden Hira'nın bence bir an önce bu konuda akıllanması lazım. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi iletmeyi unutmayın bu konu hakkında. Dizimiz hakkındaki tüm yeni gelişmeleri herkesten önce öğrenmek isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi seyirler.